Hangi futbolcu acaba getirdi Galatasaray'a? Daha duymadık bir şey ama hani oğulları geldi tabii, oynuyorlar ya da maaşlarını alıyorlar ama <laughs> Ayhan Akman'ın ben hangi görevde çalıştığını bilmiyorum.
Birçok Galatasaray taraftar da bilmiyor aslında bunu. Hani
Hani maaşları bana yüksek geldi, dürüst olmak gerekirse. Çocuk İstanbul'a geldiğinde metroyla dönmüş abi evine.
yine Galatasaray'ı eleyen PSV kadrosuna baktığımızda yani Akmanlar kadar maaş almayan ilk 11 oyuncuları var. Bir de bu konu hakkında düşünceni merak ediyorum.
Şimdi genç kardeşlerimize açıkçası çok girmek istemiyorum ama hani yani üzüldüm, öyle söyleyeyim sana. Yani Galatasaray Kulübü'nün içerisinde Ayhan Akman'ın ben hangi görevde çalıştığını bilmiyorum. Sen biliyor musun bilmiyorum ama
Birçok Galatasaray taraftar da bilmiyor aslında bunu. Hani ciddi söylüyorum, kimse bilmiyor. Hani kimsenin net bir Ayhan Akman'ın görevine konusu şu anda muallak yani.
ya her maçta var. Her yani şeyde var, tribünde. Ben ne görev yaptığını bilmiyorum. Yani bu da beni açıkçası çok rahatsız etti. Galatasaray'ı da rahatsız etmiştir. Hani en azından görevi bilinse ona göre biz de konuşuruz. Yani burada hani şimdi Efe Akman'ın, diğer Akman'ın hani maaşları bana yüksek geldi, dürüst olmak gerekirse. Yani son Alkmaar maçında Okan Buruk'un yedek kulübesi ilk maçta zayıf olduğu için Torreira, Osimhen vesaire oynamadığı için Akman, Efe Akman'ın takım arkadaşı maçtaymış. Yani 18'e alınmış çocuk. Çocuk İstanbul'a geldiğinde metroyla dönmüş abi evine. Bak böyle bir söylenti ve haber var. Abi sen 18'e aldın adamı, yani bu gerçek mi bilmiyorum ama net hani ben birkaç fotoğraf gördüm. Yani metroyla evine gitmesi çok yanlış. Bu zamanlarda Güler için de olmuştu biliyorsun, yürüyerek gidiyordu bir ara. Yani buraya kadar gelmişse ve bu oyuncu oynuyorsa Efe Akman kadar o da maaş alsın. Ya da Efe Akman da onun kadar maaş almasın abi, az alsın. Yani bu çok, bilmiyorum, Galatasaraylılar da bugün özellikle bundan hani çok rahatsız olanlar da vardı. Ben çok doğru bulmadım. Yani çok yüksek bir tutar. Hani ekonomi olarak da bana hiç doğru gelmedi. Yani böyle şeylerin Türk futbolunda olması üzücü oluyor. Bu Fenerbahçe Beşiktaş'ta da böyle bir söylenti çıkarsa aynı şeyi konuşacağız. Ben çok rahatsız oldum ve çok fazla buldum o maaşı. Yani hiç oynamayan, hiç kadroya yani doğru düzgün girmeyen bir oyuncunun o maaşı alması kesinlikle çok üzücü. Umarım bir an önce Ayhan Akman'ın ne görev yaptığı açıklanır. Biz de ona göre daha net yorumlar yaparız yani.
Tam o konuyu araştırıyordum şimdi.
Evet.
Yazılı bir haberi sana okuyorum. Ajans Spor'un haberine göre futbol direktörü Cenk Ergün ile çalışacak olan Akman, Sarı Kırmızılı Kulübün yeni idari menajeri oldu. Ayhan Akman Galatasaray'ın yeni idari sorumlusu olarak Cenk Ergün'ün ekibine dahil oldu. Yani aslında idari menajer olarak çalışıyor.
Hangi futbolcu acaba getirdi Galatasaray'a? Daha duymadık bir şey ama hani oğulları geldi tabii, oynuyorlar. Ya da maaşlarını alıyorlar ama <laughs> inşallah Galatasaray'a da öyle bir göreve geldiyse yani daha iyi oyuncular getirir. Cuesta'lardan daha iyiler gelir diye düşünüyorum.
Hayırlısı diyelim.
Çok fazla bir şey de demek istemiyorum.
Hayırlısı diyelim. Ne diyelim? Evet, hayırlısı.
Aynen öyle.
O zaman yavaş yavaş yayınımızı da kapatalım.
Umarım izleyicilerimiz de bizi izlemekten keyif almıştır.
Video içi bir yorumları vardır. Ya burası da bu fikre katılıyorum, bu fikre katılmıyorum gibi konularda da tabii yorum atarlarsa bizler için gayet iyi olur. Biz de açıkçası ikinci bir bakış açısını görmüş oluruz.
Kesinlikle.
O açıdan da bizim için iyi olur.
Evet.
O zaman
Her şeyi açığız. Her eleştiriye de varız. Olumlu olumsuz. Yeter ki yazsınlar. Beraber tartışalım.
burada Futbol Konuşulur'dan şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.